Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Eylül ayının gelmesiyle beraber yurt başvurularını da yaptık, e-kayıtlarımızı da yaptık. Bundan sonra önemli olan burslar artık ve size günlük olarak burslardan haber vermeye devam edeceğim. Yurt sonuçlarının açıklandıktan sonra neler yapılacak ve üniversiteler açıldıktan sonra ders seçim ve kayıt işlemleri nasıl olacak, bunları da yine sizlerle paylaşacağım. Şimdi bugün arkadaşlar devlet burslarından bahsetmek istiyorum size. Aslında bugün özel vakıf ve dernekler vardı. Eylül ayının gelmesiyle beraber burs başvurusu başlayan, onlardan bahsedecektim. Ama bunlar bölüm seçiyor, okul seçiyor, hatta şehir seçiyor. Moralinizi bozmak istemedim. Bugün önce moraliniz yüksek olsun diye düşünerekten pek çok bölümü kapsayan büyük devlet burslarından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın bursu var. M E B bursu. Eğitim fakültelerine, belli öğretmenlik branşlarına ilk beş tercihiniz arasında yerleşmişseniz ve bölümlere ayrılan kontenjan var. beş bin kişilik bir kontenjan ayrılmış toplamda. Bu kontenjanın içine girmişseniz M E B bursunu kazanmışsınızdır. Ama yeterli değil arkadaşlar. Ne zaman açıklanacak, ne zaman başvuru yapacağız diyorsanız, eğer eğitim fakültelerine ilk beş tercihte yerleşmişseniz birkaç gün içerisinde size bu kanaldan bildirim gelecektir. Milli Eğitim Bakanlığı bursu kazananların listesi açıklandı diye. İşte o listede isminiz varsa K Y K bursuna başvuru yapıyoruz ve bu K Y K bursu size kesin çıkacak anlamına geliyor. Bakın M E B bursu kazanmak yetmiyor. K Y K bursuna başvuru yaparsanız M E B bursunu alıyorsunuz. Çünkü M E B bursunu Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Kredi Yurtlar Kurumu ödüyor. Şimdi diğer devlet bursumuza bakalım. İşte o herkesin başvuru yapabileceği, ön lisans, lisans, yüksek lisans, doktora herkesin, ama başvuruyu kaçırmamanız gerekiyor. Ek başvurusu yok. K Y K burs başvurusu. Öğrenim kredisi veya K Y K bursu aynı anda başvurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarımız için anlatıyorum. Hangisi çıkarsa taahhütnamemizi onaylıyoruz. Bu yıl öğrenim kredisi almanızı da tavsiye ediyordum. Çünkü artık faizsiz bir borç paraydı. Enflasyonda paranız küçülüyordu. Okul bittikten iki yıl sonra ödemeye başlıyorduk. Burs ama geri ödemesizdi K Y K bursu. Başvuru süreci başlamadı. Başladığında buradan yine birlikte başvurumuzu yapacağımızın altını çiziyorum. Burada önemli olan nokta daha önceden almamış olmanız. Yoksa tekrar başvuruyu sistem kabul etmiyor. Bununla ilgili ileride yeni videolarım olacak arkadaşlar. Mesela okul değiştirenler burslarını nakil ettirmeleri gerekiyor. Başarısız olanların bursları krediye dönüyor. Bunların detaylarını sonra paylaşalım. Üçüncü bursumuz da bu arada devlet burslarından Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu, adı üzerinde dil ve tarihle ilgili bölümler. Yök Destek Bursu bir başka devlet bursumuz. Geçen yıllarda çok daha geniş bölümleri kapsıyordu ama bu yıl temel bilimleri kapsıyor arkadaşlar ve ilk on beş tercihiniz arasında kazanmış olmanız gerekiyor ve kazananların hepsi değil de Okulda, sınıfta, bölümde ilk üçte olmanız gerekiyor yerleşme puanı itibarıyla ve belli başlı üniversiteler var. Bu yıl her üniversiteyi de kabul etmiyor. YÖK destek bursunun hangi üniversitelere ve hangi bölümlere olduğunu da geçtiğimiz videolarda paylaşmıştım. Kazanan arkadaşlarımızın bir şey yapmasına gerek yok. Öğrenci işleriyle irtibata geçmeleri yeterli oluyor. Yani ben bölümde kaçıncı oldum? Acaba ben bu bursu alabilir miyim? Ben temel bilimleri kazandım. Evet, ben bu araştırma üniversitelerinden birine yerleştim diyorsanız öğrenci işlerinden öğrenebiliyorsunuz bursu kazanıp kazanmadığınızı. Ve arkadaşlar TÜBİTAK bursumuz var. Lisans bursu, yine temel bilimleri kazanan arkadaşlarımız eğer ilk yirmi beş binde ise bu bursları alabiliyor ve Mart ve Ekim aylarında iki dönem halinde başvurusu oluyor ve gayet de yüksek miktarda ödemeleri olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum. Bu arada TÜBİTAK bursunu almak için ilk yirmi beş binde olup temel bilimlerde okumayanlar eğer çap yaparlarsa temel bilimlerde onların da başvuru hakkı oluyor. Ve arkadaşlar Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu. Vakıflar Genel Müdürlüğü bursunun da işte şu bölümlere, şu üniversitelere demiyor. Herkes başvurusunu yapabiliyor. K Y K bursunu almamış olmak. Yani K Y K bursu çıkanlar zaten K Y K bursunu alıyor. Çıkmayanlara devlet tarafından aslında ikinci bir şans olarak düşünebilirsiniz. Bu bursu alabilirsiniz. Bu arada K Y K öğrenim kredisi alanlar da Vakıflar Genel Müdürlüğü bursunu alabilir. Başvurularını buradan yine birlikte yapacağız. Bunların çünkü tarihleri duyurulmadı. Süreç boyunca zaten takibini birlikte yapacağız arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.